Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın Türkiye İttifakı'nı telaffuz etmesi nafile bir gayrettir.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında açıklamalarda bulundu. Bahçeli, Cumhuriyet Halk Partisi'ne sert eleştiriler yaptı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, DEM'LENMEK CHP yönetimine hiç iyi gelmemiş, şuurunu kaybetmiş, siyasi aklını hepten yitirmiştir dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın Türkiye İttifakı'nı telaffuz etmesi nafile bir gayrettir. Millet İttifakı olmadı, şimdi de Türkiye İttifakı mı kuracaklar? Zillet tutmadı, ittifakın çatı ismi olarak Türkiye'yi kullanacaklar. Gördüğümüz kadarıyla demlenmek CHP yönetimine hiç iyi gelmemiş, şuurunu kaybetmiş, siyasi aklını hepten tüketmiştir. Azgın Türkiye muhalifleriyle Türkiye İttifakı oluşturma gayesi bu sefalet yuvalarının iflah olmaz perişanlığını teyit etmekle kalmamış, aciz ve acınası siyasetlerini de tamamıyla deşifre etmeyi sağlamıştır.